Arkadaşlar hepinize selamun aleyküm. Ben Oğuzhan. Bu kanalı yeni açtım. Bu kanalda bundan sonra oyun videoları çekmeyi düşünüyorum. İlk oyun Zula. Bayağıdır oynadığım bir oyun ama son 4-5 aydır hiç giriş yapamıyorum. Bakalım neler değişmiş. Bakalım kendimizden bir şey eksilmiş mi? Onları göreceğiz. Sizlerle beraber eğlenmeye çalışacağım. En azından sizleri eğlendirmek için elimden gelen her şeyi yapacağım. Arkadaşlar bu arada oyun açılana kadar size şöyle bahsedeyim. Ben de böyle ufak ama mali değeri yok ama benim için manevi değeri olan 4 tane böyle araba var. Bunları kanalıma ilk abone olanlardan seçeceğim. Metaldir bunlar. Ama benim için çok büyük bir manevi değerleri var. 4 tane. Bunları sizlere hediye edeceğim. Aşağıda kanalıma abone olanlardan, yorumlara katıldım yazanlardan seçeceğim. Bilginiz olsun. Beni desteklemek için bir kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Hadi geçelim. Gemi iyidir abi. Ben oyuna başladım başlayalı 1000 tane oyun oynadıysam 850'sini gemide oynamışımdır. Başka harita çok bilmiyorum çünkü. Şöyle bir gidelim bakalım. Nasıl madar olacağız bakalım.
Nope.
Oğlum ne yaptı lan o? Vallahi helal olsun adama. Abi unutmuşuz ya. Unutmuşuz. Vallahi unutmuşuz. 4-5 aydır oyuna girmiyorum. Belki biraz daha fazla olmuştur. İyice bütün hassasiyeti falan unutmuşuz. Yürü yürü yürü. Bu da benim silahı almış. Lavuk. Adam nereden geliyor? Bizim gerizekalı ne yapıyor orada? Abi çekil ya. Ne kadar korkaksınız ya. Abi bu nedir ya? Ben komple unutmuşum oyunu ya. Acilen kendime gelmem lazım. Hem de acilen. Yoksa bunlar beni malamat eder. Şuna bak ya. Bak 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 bak.
Nope.
Belliydi böyle olacağı. Adamlar bizim masadan ayrılmıyor. Bizim geri zekalılar da korkularından buradan çıkamıyorlar. Adam havada indirdi. Vallahi bir de dürbünüyle. Benim bayağı bir alışmam lazım abi. Benim bir 7-8 oyun oynamam lazım kendime gelmem için. Yoksa olacak gibi değil.
Nope.
Abi fareyi oynatamıyorum ki, bir yere odaklı kalıyorum. Bütün hassasiyetimi unutmuşum yani. Bak bak.
Nope. Şuna bak, 7'ye 10 gidiyorum ya. Ne kadar rezil bir skordur.
Nope.
Yürü oğlum, neyi bekliyorsun ya? Değişik adam ya. Ruh hastası ya. Gideceksin efendi gibi çarpışacaksın. Geç geç. İksiz ölün. O aradan 3 kişinin arasından beni nasıl çıkardın be kardeşim? Geri zekalı gibi kendime bomba attım.
Lan geri zekalı nereye atıyorsun?
Geri zekalı burada bekliyor, bekle. Bekle geri zekalı, bekle. Oğlum neyi bekliyorsunuz ya? Gideceğiniz, çarpışacağınız, neyi bekliyorsunuz ya? Neredesin?
Close your eyes.
Nope.
Bak bak, iki geri zekalı duvara sıkıyor. Bir o geriye dönüyor, bir o geriye dönüyor. Benim fare hassasiyetim çok kötü abi, çok kötü. Oğlum kim öldürüyor bu adamları ya? 23 tane mermim kaldı abi. Çok kötü, çok kötü, çok kötü. Hemen şunu almam lazım. Kaç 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 kaç. 3 canımız kaldı. Kaç. Hadi abi, öne geçmişiz. Alalım bu oyunu hadi. İyi iyi, kazandık. Arkadaşlar bu ilk video böyle olsun. Kusuruma bakmayın. Bayağı unutmuşum oyunu. Bir dahaki oyunlarda inşallah sizi tatmin edeceğim. Öyle düşünüyorum. En azından zevk açısından. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.